Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA 23'te biraz farklı görevler yaparak farklı paketler açacağız. Öncelikle şuradan hemen takaslara geliyorum arkadaşlar. Bakın en sonda. Buradan da yine sonlara doğru 82'ye 20 paketi kullanacağız arkadaşlar. Bunu nasıl elde ediyoruz? Öncelikle onu göstereyim. Kalite bölümünden World Cup fişi seçiyorsunuz arkadaşlar. Kaleci var mı? Bakalım. Yoksa da önemli değil. Zaten şey istemiyor. Kimya. 3 tanesini seçtim arkadaşlar. Şimdi gönder dediğim zaman 82'lik 82 ve üstü 20 tane nadir oyuncu paketten 20 tane nadir oyuncu çıkacak. Şimdi hiç paket kaybetmeden gönder diyelim. Ve paketimiz geliyor arkadaşlar. Bakalım kimler çıkacak. Güzel bir şey gelecek mi? Bakacağız. Şimdi mağazada toplam 10 tane paketim oldu arkadaşlar. Ama bundan önce R1 tuşuna basarak şuradan henüz yenilenmemiş. Yenilendi mi diye baktım. Burası da yenilenmemiş. Tamam. 10 altına black paketler var biliyorsunuz arkadaşlar. Günlük yenileniyor. Onları almayı unutmayın. Ve hiçbir paket kaybetmeden birinci Elektrum paketiyle başladık. Gümüş oyuncu geldi. Bunlar satılamayan öğeler. Bunu satışa göndereceğim. Brezilya, Arjantin, İspanya'dan 83'lük bir oyuncu ve satılabilen bir paket. Nereden geldi tam hatırlayamadım ama bakalım kim geliyor. Fabian geldi 83'lük. Dursun.
5 tane World Cup oyuncu paketi. Bundan birkaç tane var arkadaşlar, sanırım 3 tane olması lazım. Yine görevleri tamamladığımız için geldi. Bono 84'lük bir kaleci. Maalesef kopya öğeymiş. Şimdi aynı paketten bir tane daha açıyoruz. Bu kez İngiltere'den Grealish var mıydı acaba ya? Emin de olamadım ama yokmuş demek ki. Evet, buradan hiçbiri kopya öğe değil. Bu güzel bir şey. Kopya öğeler olduğu zaman biraz sıkıntı oluyor açıkçası. Aynı paketten bir tane daha açıyoruz. Kaleci Rui Patricio geliyor. 83'lük. Yani şu paketlerden Benzema'yı da bir türlü çıkaramadık ha. Yani Benzema olur. Ondan sonra Neymar olur. Neden olmasın? Şimdi 80 üstü 3 tane World Cup oyuncu paketini açıyoruz arkadaşlar. Bu vardı zaten diyeceğim ama Rulli geldi. Diğeri değil. Şimdi 80 artı 5 oyuncu paketi. Bakalım kim geliyor. Luis Alberto geldi. Vardı diye hatırlıyorum. Oh, bu kötü oldu. Şimdi hepsini gönderemedik tabii ki. Videoyu burada keseceğim arkadaşlar. 3 tane 80 üstü adam. Maalesef silemeyeceğim. Bunları kadro kurma görevlerinde kullanacağım. Sonrasında kalan paketlere devam ederiz. Şöyle bir bakayım. Brandt, Kaleci Simon ve Luis Alberto. Bu video biraz uzun olsun. Kadro kurma görevlerinde şunu da harcayalım bakalım. Şimdi ne istiyor? Kaç bitmesine bir gün varmış.
Yani İngiltere'de normalde oynatmam. 4 tane World Cup istiyor. Bu mümkün değil şu an için. Buradan ne istiyor bir bakalım. 84'lük 3 tane adam mümkün değil. Diğeri kimdi? Hiç hatırlayamadım kim olduğunu. 82'lik biriydi ama. Brandt mıydı acaba? Sanırım buydu diyeceğim. Çünkü tam hatırlamıyorum.
Evet, şimdi devam edelim paket açmaya. Evet, üçünü de doğru yaptık. Altın paket açıyoruz arkadaşlar. 20 oyunculu 82'lik pakette çok fazla da kopya öğe gelebilir. O yüzden onu en sona bırakıyorum. Yani ikisi de mevcut. Kopya öğeleri mecburen eriteceğiz. Ama en azından şunu satma hakkım var. Altın paketi de açıyorum arkadaşlar. Son ikiye çok büyük oyuncular kaldı. Bakalım oradan kimler çıkacak. Golovin buradan çok iyi bir şey gelmedi. Diğeri zaten mevcut olduğu için bunu seçtim. Evet, önce Jumbo Premium altın paketini açıyorum arkadaşlar. Buradaki öğeler satılabilir. Çünkü Division Rivals'da öyle seçtik. Bakalım kim geliyor? Grealish geldi. Şimdi bunları satış listesine bu şekilde ekleyeceğim. Ve merakla beklediğimiz 82 artı 20 oyuncu paketine bakalım ne geliyor arkadaşlar. Verratti geldi. 87. Chiellini var. Insigne var. Marcos Llorente. Genel manada İspanyollar, İtalyanlar var. Ama İspanyollar bayağı bir ağırlıkta. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oyuncuyu eritmem gerekecek. Bunların hiçbirinin satılabilir olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Bir tanesi çıktı. 2, 4, 6 tane oyuncu kaldı arkadaşlar. Bunları kadro kurma görevlerinde kullanacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şurada da bir görev paketi var muhtemelen. Ama şu an zaten açmadığım oyuncular olduğu için bu paketi de açamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.